Samsun'dayız efendim. Röportajlarımız devam ediyor. Tabii Samsun'a gelince böyle gurmeler deyince Sivas köftesi, Sivas'ın leziz o pastırması, sucuğu burada Sivaslı firmalarımız tarafından Samsunlulara sunulmakta. İşte Sivas'ın markası Nazar elli sekiz. Halil Bey merhabalar.
Merhaba Hakan Bey.
Evet, bütün fuarlarda gördüğümüz tanıdık bir yüz.
Evet.
Maşallahınız var efendim. E, nasıl geçiyor Samsun'daki fuar?
Şu anda katılım e, bir e, şeylere rağmen burada tabii ki şey olduğu için cumartesi pazar çok yoğun oluyor burası.
Hı hı. Evet.
Cumartesi pazar inşallah burada her şeyi bekliyoruz yani. Bütün gittiğimiz fuarlarda Sivas'ımızı temsil ediyoruz.
Hı hı.
Ee, Sivas köftesini, sucuk, pastırma, kavurma. Biz üretici olarak hani istediğimiz performansı alıyoruz çok şükür her gittiğimiz yerden. İnşallah herkese de hayırlı işler diliyorum yani. Hakan Bey'i de burada görmek tabii ki bizim için bir e, avantaj oldu.
<laughs> Sağ olun.
Gelmiş iken hemen yakaladık, standımızı gezdirdik.
Harika. Biz de hepsini çektik hem de göstereceğiz konuşma arasında.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Şimdi tabii Sivas köftesi burada gelenler şöyle bakıyor tezgaha.
Evet.
Sonra alıyorlar gidiyorlar. Niye? Sadece et değil mi efendim ya?
Evet.
Katkı yok.
Katkı yok. Sade tuzla bir de etin en güzel yerleri.
Etin. Hı hı.
Kaburga eti, bu sade Sivas köftesi tek bir çeşit etten olmuyor tabii ki.
Hı hı.
Bütün hepsinin karışımıyla sırtından tut, yağını ayarlamak çok önemli, tutması çok önemli. Sucuk da aynı. Pastırma zaten en iyi, en iyi yerinden ayarlıyoruz.
O ayrı bir şey. Doğru.
Yani pastırma, kavurma, kavurmalara sinirler ayıtlanıyor komple. Hani biz kendimiz yaptığımız gönül rahatlığıyla tabii ki insanlara daha iyisini, daha kaliteli sunmak istiyoruz.
Hı hı.
Ee, bu, bu, bu yıl on birinci ayda dört yıl oldu. dört yıldır çok şükür bayağı bir ileriye geldik. Artık Samsun'da bile çok iyi müşterilerimiz var.
Maşallah.
Geliyor, aa biz buradan bir defa daha almıştık, çok güzeldi. Tekrar. Hani kaliteyi artık herkes biliyor yani.
Ne güzel. Hem bölgesel hem de tabii ki Sivas olarak birçok yerde de Nazaret elli sekiz kendini gösteriyor. Zaten kendini ispatlamış bir firmamız.
Evet.
Etiyle, sunduğu hizmetleriyle, ara sıra yaptığı özel kampanyaları da ses getiriyor değil mi böyle?
Tabii ki aynen.
Vatandaşlara bu özel bir hizmet de oluyor ama.
Şimdi e, Sivas'taki dört tane şubemizde mesela bu yıl, e, bugün hangi şubemizin yılı dolmuş?
Hı hı.
Aydoğan şubesi. Orada indirim yapıyoruz. Özel indirimler yapıyoruz. Bugün hangisi Sivas Sesi'nin oradaki? Hani e, her yıl Bu artık bizde geleneksel hale geldi. Mesela şöyle yapıyoruz. üç kilo sucuk alana bir kilo sucuk bedava diyoruz.
İşte bu.
Evet.
<laughs> Güzel. Kampanyalar güzel, evet. Etler güzel efendim. Nazaret elli sekiz de Sivas'ımızın gerçekten önemli markası. Pastırmamız, sucuğumuz, köftemiz kimseye kaptırmayız efendim.
Yo, kesinlikle.
Değil mi?
Evet, bizim e, tadımız alan bir daha kesinlikle bizden vazgeçemiyor.
İşte bu efendim. Biz de Halil Bey'e kolaylıklar diliyoruz. Hayırlı işler diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.